Kanka, Alişe şaka yapalım mı? Olur, hadi yapalım. Şu fıçı fıçıyı al eline. Aldım. Kafanı koparayım mı? Hayır, koparma. Kopardım. Niye koparıyorsun? Kopardım işte. Sen kötü kötü sesler çıkar ve Alice de seni öcü sansın. Tamam. Aa, öcü! Iı, seni yiyeceğim. Abi plan işe yaradı. E, benim gözlüğümü takın. Zaten elimdeydi. Şöyle takalım. Tamamdır, taktınız. Ben gittim. Ne kadar kötü şaka yaptılar ya. Galiba onların adı kirpi ve e, köpek balığı. Hemen onları yakalayayım. Allah bizi gördü abi, kaç. Evet, kaç kaç. Kaç. Sizi yakalayacağım.